Anne.
Aşkım.
Mama.
Evet aşkım. Ye mamanı bakalım. Ye bakalım. Ay dökeceksin kızı. Evet. Aferin sana. Evet. Tut bakalım. Hı. Karıştır karıştır. Hadi bakalım. Hadi yap. Hadi. Şimdi ağzına koy. Ağzına koy şimdi. Çok mu lezzetli?
Mama.
Mama. Mila mama yiyor ablası.
Oh, mama.
Oh mama. <laughs> Oh mama. Ne var ağzında Mila? Ne var ağzında?
Mama.
Mama. Ay inanamıyorum ya. Mama mı var? Bana da verecek mi? Bana da verir misin? Ay benim tatlı kuşum. Ham yapacağım şimdi. Çok lezzetliymiş. Sen mi yaptın? Şimdi sen ye. Şimdi sen ye. Dökülüyor dökülüyor. Şimdi sen. Allah.
Nam
<laughs>
So nice.
nam nam nam.
Nyam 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 nyam. Geliyor uçak geliyor. Uçak geliyor. Uçak. Aa, aa, aa. <laughs> Babası da orada temizlik yapıyor ya. Ya lütfen kadrajımızdan çıkar mısın? <laughs> Yam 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 yam. Bak bak oraya biri saklanmış. Oraya biri saklanmış, o da gözükmek istiyormuş. Bak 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 bir sincap var arkada. Bir sincap var. Sana kim dedi elinle yiyebilirsin diye? Hı? Kaşık yok mu kaşık? Mila kaşık de. Çatal. <laughs> Ne Mila? Pıs pıs pıs, annemi çok seviyorum. Beğendin mi? Mamanı beğendin mi Mila?